Merhaba. Bu videoda iki bin yirmi iki yılım nasıl geçti bunları anlatacağım. Kaygı dolu bir yıldı. İşe girmek istedim. İstediğim işe giremedim. Gelecekte ne olacak? Nasıl olacak diye düşündüm. İşim olacak mı? Resmi işe girebilecek miyim? Ben ders çalışmakta zorlanıyorum, isteksizlik var. Nasıl ders çalışacağım ve memur olacağım? Olabilecek miyim diye kaygılandım. Nisan'da E K P S S'ye girdim. O tarihten beri tercihler yapılmadı, açıklanmadı. Temmuz ayında düğünlere gittim, kız aradım. Evlilik için birini bulamadım, iste-, istediğim olmadı. Bunda da kaygım var. Acaba evlenebilecek miyim? Bu yıl ikinci defa tekrar simit sattım. Daha önce de simit satmıştım. Bu seferkinde az simit almama rağmen taşıyamadım, sırtım ağrıdı. Bu da beni kaygılandırdı. Ben bunları dahi taşıyamıyorsam ne iş yapacağım, hangi işte çalışabilirim diye düşündüm. Konserlere gittim. Şehrimdeki park konserlerinin çoğuna gittim. Ben Batman'da yaşıyorum. Ekim ayıydı diye hatırlıyorum. Tiyatroya gitmiştim. Kasım ayında ise ilacımı bırakmıştım. Kendim çok zorlandım. Çok düşünceler evham oldu. İlaçsız uykularım kaçtı. Bir gece boyunca hiç uyuyamadım. Kesinlikle bu hastalığı yaş- yaşayanlar ilaçlarını kullansın, iğne gerekiyorsa yapsın. Bunun kararını doktorlar verir. Bu hastalığı yaşayanlar tedavisini olsun. Ben ilaçlarımı içeceğim bundan sonra.
İlaç da sağlığa herhangi bir zarar vermiyormuş. Bunu psikiyatri doktoru dedi. Rahatlıkla ilaçlarını içsinler. Çünkü benim ilacımı içmeme sebeplerim ilacın sağlığa, organlarıma zarar verdiğini düşünmem ve yan etkilerinin olması. İlaç yan etkilerine rağmen yine de daha iyi. İlaçsız yürüyemiyordum bile. Ayrıca uyuyamıyordum. Bu yılım cinsel düşüncelerle geçti. Porno izledim, cinsel isteğimi arttırdı. Ben yanlış yaptım bunda. Bu konuda insanlar, özellikle çocuklar bilinçlendirilmeli. Anne babalar çocuklarına bunu anlatmalı ya da tanıdıkları anlatıp bilinç, bilinçlendirmeli. Bu yıl acısıyla tatlısıyla geçti. Kanalıma abone ol. Görüşürüz.